Tasavvuf nedir? Kısaca akademik anlatım. Tasavvuf, İslam tarihinde ortaya çıktığı günden beri hiç gündemden düşmemiş, kıyamete kadar da düşmeyecektir. Çünkü tasavvufun konusu insandır, insan terbiyesidir. İnsan var olduğu müddetçe tasavvuf da var olacaktır. Tasavvuf kelime olarak Kur'an ve sünnette geçmez ama içerik olarak tamamen Kur'an ve sünnet esasları üzerine kurulmuştur. Bu yüzden sıfırdan tasavvuf dersleri oynatma listesini hazırlarken Kur'an ve sünnete göre tasavvuf anlayışını esas alıyoruz. Bu haliyle tasavvuf yeni bir din değildir. O sadece dinin yeni bir üslup içinde sunulmasından ve özel bir usul içinde yaşanmasından ibarettir. Tasavvuf, İslam dininin en kıymetli ilimlerinden ihsan ilmini öğretir. İnsan halini ele geçirmeyi hedefler, dinin hizmetçiliğini yapar. İhsan, kalbin gafletten uyanması, ilahi nur ve sevgi ile yıkanması, bütün günah çeşitlerinden arınması ve Yüce Allah ile huzur bulmasıdır. Kısaca ihsan, Yüce Allah'ın dostu olmaktır. Tasavvuf, tefsir, hadis, fıkıh, kelam ilimleri gibi her Müslümanı ilgilendirir. Çünkü o her Müslümanı yakından ilgilendiren ilmi, irfanı, edebi, takvayı ve hizmeti öğretir. Ancak tasavvuf tarihi seyir içinde bu vazifesini hep aynı başarıyla yerine getirememiştir. İçten ve dıştan aldığı darbeler ile bazen zayıflatılmış, bazen hedefinden çevrilmiştir. Onu nefsi ve menfaati için kullananlar olmuştur. İçine girip safiyetini bozan cahil ve hainler çıkmıştır. Dini yıkmak isteyenler birinci hedef olarak tasavvufu seçmiştir. Çünkü tasavvufun kazandırdığı ilahi sevgi ve kulluk neşesi dini hayatın ruhudur, tadıdır, kıvamıdır. Bu ruh ile din ayakta durur, ilim korunur, Allah yolunda hizmete baş konur ve güzel kulluk yapılır. İnsan ve cin şeytanlarının bütün saldırılarına rağmen tasavvuf günümüze kadar gelmiştir. Gerçi onu temsil ve tatbik edenler çok azdır. Ama iman mücadelesi veren günümüz insanı için tasavvuf bir can simidi gibidir. O, alim cahil herkes için en tesirli bir ilaçtır. YouTube'a Muhammed Furkan Akdoğan yazarak kanalımı ziyaret edebilir ve kanalın ana sayfasından sıfırdan tasavvuf dersleri başlıklı oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Bu oynatma listesinde tasavvufun ana konularını ele aldık. Bu konuları ilgili temel kaynaklarımızdan araştırdık. Her konunun özünü ortaya koymaya çalıştık. Konunun temeli olan ayet ve hadisleri tespit ettik. Bu sahanın uzmanı olan ariflerin bu ayet ve hadisleri nasıl yorumlayıp amel ettiklerini inceledik. Bu konuların her Müslümanı ne kadar ilgilendirdiğine dikkat çektik. Videoları izlerken anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz sorular olursa videoların altına yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.